Taşkıranlar Gayrimenkul sunar.
Galatasaray'ın arkadaşlar o sol bekte en çok ilgilendiği adam İspanya'dan. Arjantinli futbolcu, Sevilla'nın sol beki, sol, her tarafta oynayan Acuña. Şimdi Galatasaray
Dünya Kupası finalinde forma giymiş bir.
kupayı kaldırdılar ya.
Evet, kupayı kaldı.
Her maçta da oynadı benim bildiğim. Şimdi arkadaşlar Acuña Galatasaray'ın e, listesinde, bunu ilk duyan da Ajans bin dokuz yüz beş siz olun. Neden? Bu haberleri vermiyoruz, <laughs> vermiyoruz. Ondan sonra patlıyor. Bize soruyorsunuz abi niye bize haberler vermiyorsunuz diye. E, alın abi haber çok istiyorsanız.
Ha işte.
Şimdi o mevzide yalnız alt tane futbolcuyla görüşmeler sürüyor. Şimdi bir de şöyle bir şey var. Galatasaray'ın başka futbolcuya teklif var mı derseniz bugün itibariyle Galatasaray'ın e, Boey yerine düşündüğü futbolcu hemen hemen belli oldu. Assignon arkadaşlar, Rennes'de oynayan bu futbolcu. Galatasaray Rennes kulübüne iki tane seçenek sundu. Bunlardan bir tanesi futbolcuyu kiralık alıp sezon sonunda satın alma opsiyonunu kullanmak. İkincisi ise bu olma ihtimali var arkadaşlar. Ndombele'yi vererek, bakın Ndombele ile Assignon'u takas edip ve arada artık maddi olarak da bazı e, detayları halletmek.
Eğer böyle bir şey gerçekleşse, Ndombele'yi hele verirsek <laughs> yani çok, çok güzel bir hamle olur.
E, öyle öyle bir bir saat önce Fransız gazetelerinde bu haber çalkalanıyor.
Evet ama yani ama işte gerçekleşecek mi?
Ndombele geliyor, Asen, ne bu Assignon gidiyor diye haberler var.
Taşkıranlar Gayrimenkul sundu.